yalnızca Allah'tan bekler. İnkarcıların yeryüzünde büyüklenmesinin aksine, tevazu sahibi müminler alçak gönüllülükle hareket ederler ve bu tevazuları dış görünüşlerine de yansır. Allah, müminlerin tevazulu tavrına Furkan Suresi altmış üçüncü ayetinde şöyle dikkat çekmiştir. O Rahman'ın kulları, yeryüzü üzerinde alçak gönüllü olarak yürürler ve cahiller kendileriyle muhatap oldukları zaman selam derler. Bu güzel ahlaklarının sonucunda da Allah müminleri şöyle müjdelemiştir. İşte sizin ilahınız bir tek ilahtır. Artık yalnızca O'na teslim olun. Sen alçak gönüllü olanlara müjde ver. Gururlu ve kibirli bir insana karşı nasıl bir tavır göstermek gerekir? Müminlerin en önemli özelliklerinden biri de şartlara, kişilere ve ortama göre güzel ahlaklarından ya da inançlarından taviz vermemeleridir. Bu nedenle gururlu ya da kibirli bir tavırla karşılaştıkları zaman da hiçbir şekilde karşı tarafın içerisine düştüğü hataya düşmez ve onun seviyesine inmezler. Aksine mütevazı ve alçak gönüllü tavırlarıyla karşı tarafa da örnek olmaya çalışırlar. Allah'ın razı olacağı tavır da budur zaten. Allah Kur'an'da kötü bir tavra güzel ahlakla karşılık verildiğinde bunun karşı taraf üzerinde de etkili olacağını bildirmiştir. Fussilet suresinde şöyle buyurulmaktadır. İyilikle kötülük eşit olmaz. Sen en güzel olan bir tarzda kötülüğü uzaklaştır. O zaman görürsün ki seninle onun arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dostun oluvermiştir. Başkalarını sürekli uyaran, ancak söyledikleri şeyleri kendileri uygulamayan kimseler Kur'an'da nasıl tarif edilir?
Kur'an'da Allah müminlere birbirlerine iyiliği emredip kötülükten men etmelerini öğütlemiştir. Bu Allah'ın beğendiği bir tavırdır. Ama asıl önemli olan kişinin başkalarına hatırlattığı konulara kendisinin de dikkat etmesi ve onlara ahlakıyla örnek olabilmesidir. Eğer kişi bir tavrın yanlış olduğunu biliyor ve bundan rahatsızlık duyuyorsa, bu durumda kendisi de doğru olanı uygulamakla aynı derecede sorumludur. Allah bu konuyu müminlere şöyle hatırlatmıştır. Siz insanlara iyiliği emrederken kendinizi unutuyor musunuz? Oysa siz kitabı okuyorsunuz. Yine de akıllanmayacak mısınız? Dolayısıyla bir insanın öncelikle kendisini düzeltmesi, bundan sonra çevresini uyarması gerekir. Eğer güzel ahlakı savunuyor ama bunu kendisi günlük hayatı içinde uygulamıyorsa, o zaman bu kişinin samimiyetinden söz edilemez. İman eden kimseler öfke duyarlar mı? İman edenler doğal olarak her insan gibi çeşitli olaylar karşısında öfkelenebilirler. Ama müminlerin üstün ahlaklarının en önemli göstergelerinden biri öfkelerini yenmeleridir. Kontrolsüz bir kızgınlığın kendilerine bir fayda getirmeyeceğini, aksine öfkelendiklerinde akılcı davranamayacaklarını, adaleti koruyamayacaklarını bilirler. Böyle bir durumda hem kendilerine hem de etraflarına herhangi bir zararı dokunabilecek yanlış kararlar vermekten çekinirler. İşte bu yüzden müminler sabırlı davranırlar, affedici bir tutum sergilerler. Allah, Ali İmran Suresi yüz otuz dördüncü ayetinde müminlerin bu özelliğini şöyle övmüştür. Onlar, bollukta da darlıkta da infak edenler, öfkelerini yenenler ve insanlardaki haklarından bağışlamayla vazgeçenlerdir. Allah, iyilik yapanları sever. Ancak öfkeyi tutup yenmekten kastedilen, pasif, ses çıkarmayan, her şeyi kabullenen bir tutum olarak anlaşılmamalıdır. Elbette müminler olaylar karşısında tepki gösterirler. Kötü bir davranış, kişilere zarar verebilecek bir ortam varsa buna hemen engel olurlar. Ama bunu uygularken duygularına kapılmaz, aksine akılcı tavırlar göstererek çözüm üretirler. Karşı tarafı içinde bulunduğu hatalı durumdan çıkarmak, ona doğruyu göstermek için çalışırlar.
Kur'an'da müminlere emredilen adalet anlayışı ne şekildedir? Allah müminlere olayları her zaman en adil şekilde Kur'an'da belirttiği sınırlara göre değerlendirmelerini emretmiştir. Bu hükme uymak önemli bir mümin özelliğidir. Çünkü insanın kimi zaman verdiği bir karar ya da yapacağı şahitlik kendisinin aleyhine olabilir ya da yakınlarından birinin menfaatine dokunabilir. Ancak Allah'tan korkan bir insan için bu tehlikelerin hiçbir önemi yoktur. Çünkü müminlerin işlerindeki tek ölçü Allah'ın rızasıdır. Allah'ın razı olmayacağı bir hareketi yapmak, belki zahiren o an için kişiye fayda getirecekmiş gibi gözükebilir. Ancak Allah razı olmadıktan sonra elde edeceği dünyevi bir menfaat, hiçbir kimseye huzur ve mutluluk vermeyecektir. Bu nedenle müminler, kendileri veya yakınları aleyhine de olsa adaletli davranırlar. İnsanların adaletsiz karar vermelerine neden olabilecek bir diğer tehlike de kişilere karşı duydukları kızgınlıktır. Eğer bir insan başka bir insana karşı kızgınlık veya kin duyuyorsa, ona bir menfaat sağlamak, onun hayrına bir harekette bulunmak istemez. Ancak müminler böyle bir durumda da Allah'ın rızasını düşünürler. Bu nedenle karşılarındaki kişi kim olursa olsun adaletli davranmaktan vazgeçmezler. Çünkü Allah iman edenlere Maide suresi sekizinci ayetinde, "Bir topluluğa olan kininiz sizi adaletten alıkoymasın. Adalet yapın. O takvaya daha yakındır" şeklinde emretmiştir. Kur'an'daki temizlik anlayışı nasıldır? Müminler fiziksel olarak tertemiz insanlar.